Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere Trendyol indirim kuponu nasıl alınır bunu göstereceğim. Arkadaşlar bu işlemi yapabilmemiz oldukça kolay. Ancak sizlerden videomuzun konusuna geçmeden evvel kanala abone olmanızı, en azından kanala abone olmuyorsanız bile izlediğiniz videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Takdir tabii ki sizlerin. Şimdi arkadaşlar ilk olarak uygulama ya da tarayıcı fark etmez. Almak istediğimiz ürün üstüne geliyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu o sayfayı açıyoruz. Arkadaşlar kupon alabilmek için o üründe, ilgili üründe kupon tanımlanmış olması lazım. Örnek veriyorum, hemen göstereyim. Bakın mesela böyle bir rastgele bir kitap açtım. Bakın burada 400 TL alt limitli 25 TL bir kupon var. Bunun üstüne kazan dememiz lazım arkadaşlar. Bakın şu anda kuponu kazanabildim. Eğer burada kuponlar kısmında herhangi bir kupon yoksa o ürünle ilgili bir kupon yoktur. Bu ne demek oluyor? Yani ürün kuponsuz satılıyor. Normal satılıyor. Normal almanız lazım. Bakın rastgele başka bir ürüne giriyorum arkadaşlar. Biraz alt kısma indiğimde bakın kampanyaların altında hemen iniyorum. Bu ürünle ilgili bir kupon yok arkadaşlar. Bu ne demek? Yani bu ürünü alacaksanız bu fiyattan alacaksınız ya da farklı bir kupon olacak. Yani bu ürünle ilgili kupon olsaydı burada çıkardı. Aynı şekilde yine rastgele bir ürüne giriyorum. Alt kısmı indiğimde bakın bunda da kazan tarzında bir kupon yok. Bu da kuponsuz bir ürün. Ancak ilk gösterdiğimde kazan dediğinizde sepette bu ürün çıkacak. Uygulanmış olarak direkt olarak neydi? 400 TL'ye gereken indirimi yapacaktır. Bu videomuz bu kadardı. İzleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.